Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu videodaki konu başlığım şöyle. Narsistin narsist olduğunu anlamak. Hani farkındalığınız var artık, biliyorsunuz, eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız narsist. Onun etkilerinden, onun istismarından kurtulmanızı sağlar mı? Yani okey, anladım, bitti, narsist şöyleymiş böyleymiş deyip rahatlar mısınız? Hayır arkadaşlar. Çünkü narsistle olan ilişki sizin tamamıyla bilinçaltı mekanizmalarını harekete geçiren bir ilişkidir. Yani oradaki travmalarınızı tetikleyen bir ilişkidir. Neden örneğin e, sadece bilmek yetmez? Çünkü narsistik travma bilgisayarımızın ekranındaki bir yazı değil arkadaşlar. İşletim sistemine sızmış bir virüs gibidir. Bilinçli bir zihinle o kişi bana zarar verdi dersiniz. Hani çekinirsiniz, sakınırsınız ama bilinçaltınız o virüsü, o virüslü yazılımı çalıştırmaya devam eder. Peki bu nasıl olur? Gelin bunu bir, birkaç örnekte görmeye çalışalım. İlk yazılım hatası diyorum ben, biz de oluşturduk. Hata bende yazılımı. Yani virüs ya. Hata bende oluşturuyor. Narsist partneriniz sizi, hani diğer videolarımda da çok söyledim. Bu senin yüzünden oldu. Sen çok hatalısın, abartıyorsun, duygusalsın gibi. Hani bilinçaltımıza birer telkin gibi ektiği cümleleri vardır ve onlar işte bilinçaltımızda kalır. O kişi hayatınızdan gitse bile, ayrılsanız bile, ne zaman bir kırgınlık yaşadığınızda, bir hata yaptığınızda zihninizde onun sesini duyarsınız. Yine beceremedin. Sen beceremezsin zaten. İşte bu bilinçaltına kaydedilmiş bir dış ses. Ancak o ses hipnozla susturulmadan özgürleşemezsiniz. İkincisi arkadaşlar, geri dönme. Hani hep bitirip bitirip geri dönüyorsunuz ya. Burada mıknatıs, yani Stockholm sendromu ve bağlanma diyoruz biz diye tanımlıyoruz. Bilinçaltı tanıdık olanı güvenli olanla karıştırır.
Narsistin uyguladığı love bombing, yani aşk bombardımanı sırasında beyniniz yoğun dopamin salgılar. İlişki toksikleştiğinde ise bilinçaltınız o dopamin anlarını gerçek, acıyı ise geçici zanneder. Sonuç ne oluyor? Mantığınızın kaç kurtul dediğini bilinçaltınız sanki bir mıknatısa kapılmış gibi sizi o kişiye doğru çekiyor. Bu bir irade sorunu değil arkadaşlar. Bu bir sınır sistemi sorunudur. Yani bunun, buradan kendinizin zayıf olduğunu çıkarmayın. Üçüncüsü bedensel rahatsızlıklar arkadaşlar. Bilinçaltımız bedeninizi yönetir. Eğer narsist kişi odaya girdiğinde karnınıza bir kramp giriyor veya o kişiden bir mesaj geldiğinde tüyleriniz diken diken oluyorsa bilinçaltınız size şunu söylüyor: tehlikedesin sinyalini gönderiyordur. İşte hazırladığım bu benim pakette tam da bunlar için üç hipnotik seans var arkadaşlar. İşte tam da buradaki temizlemeyi gerçekleştirecek, bilinçaltınıza girerek sizi donma modundan çıkarıp güvendeyim moduna sokacak. O nedenle bu paketi hazırladım ve bu paketin içinde üç ayrı e, hipnotik telkinler, self hipnoz var. Yani bunu dinlediğinizde bütün detaylar zaten pakette, bilinçaltınızı kendi kendinizi onarmanızı sağlayacak arkadaşlar. Hani iradeniz e, zayıf değil, bunu bunu on kere söylüyorum. Sizin sadece bilinçaltınız henüz yeni bir hikayeye başlama modunda değil. Onun size attığı o değersizlik tohumlarını bilinçaltı toprağınızdan söküp atma vaktiniz geldi bence. Yani artık hani e, bugüne kadar hep farkındalığınız gelişsin diye videolar oluşturdum. Oluştu. Ve şu an kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Gerçekten hayatımın direksiyonunda mıyım?
Yoksa hep böyle kafamın içinde bazı seslerin komutuyla mı yaşıyorum? Paketimin reklamı gibi olacak ama bu gerçekten sizin bilinçaltınızı özgür kalmasını sağlayacak. Kendi iradenizle bilinçaltınız arasında kalmayacaksınız. Ve isterdim ki bunu hani bütün danışanlarımla tek tek yapabileyim. Ancak böyle bir olasılık olmadığı için ve her şey online'a dönüştüğü için böyle bir paket hazırlama kararı aldım. Ve bunun size çok iyi geleceğine inanıyorum. Yani artık farkındalık yetmiyor arkadaşlar. Evet, herkes biliyor artık aşağı yukarı. Narsist şunu yapar, bunu yapar, narsist şöyle böyle. Herkes çünkü narsistle ilgili videolarla doldu taştı her yer. Güzel bir şey. Ama hani evet bildik, evet öğrendik ama yetmiyor, yani yetmiyor. Boşandık, ayrıldık. Danışanlarım diyor ki ya Sezer Hanım işte e, uyku düzenim hala kötü. Hala işte e, kabuslar görüyorum. Hala kafamda onun sesi var. Hala e, bir şeylerde karar verirken tam karar veremiyorum. Örneğin bir süt alırken bile e, onun sesi geliyor arkadan. Yani o kadar çok işliyor ki arkadaşlar bilinçaltınız. Daha doğrusu bilinçaltınızda olan başka bir şeyleri de tetikleyerek sizi oraya hapsediyor. Şöyle söyleyeyim. Hani bu o, mıknatıs olayında geri dönme, bitirememe, kafanızdan atamama, silememe sizin iradeniz, zayıflığınızla ilgili değil. Sadece bilinçaltınızdaki kalan o e, derinleşmiş tortular gibi ya da o biraz önce verdiğim bilgisayar sistemindeki virüs gibi arkadaşlar. Ve bunu e, ne olur kendinizi suçlayarak, kendinize e, yetersiz, eksik olarak algılamadan yapın diyeceğim ama en büyük etkili olacak şey bilinçaltınızın bu pakette temizlenmesi. O yüzden şimdi burada bu linki altta sizinle paylaşacağım. Linki tıkladığınızda e, işte bir miktar para ödemeniz gerekecek ama e, link size ait olacak. Bir ömür boyu o, e, o videoları tekrar tekrar dinleme şansınız olacak. Yani hiç reklam falan girmeden araya. Sadece düz ve e, direkt. Bir tanesi zaten hani narsistle bağ kesme. Yani tamamıyla onu bağınızı koparmakla ilgili. İkincisi o zedelenmiş, kırılmış bilinçaltınızın onarımı, gece onarımı, bir de gündüz onarımı için var. Yani üç dolu dolu hipnoz videosu sizin bilinçaltınızı temizlemeye, sizin kendinize dönmeye, o bilgisayardaki virüsü temizlemenize çok yardımcı olacak arkadaşlar.
O yüzden bunu hani e, şey yapmayın, ama ne olacak falan demeyin. yirmi bir gün özellikle zaten bütün detaylar var açıklamada ve bir de küçük kitapçık var. Hani narsist mi değil mi e, diye test edebileceğiniz ve adım adım onun aradığında ya da o tür sancılara girdiğinizde neler yapmanız gerektiğini, işte o mıknatıs e, kısmına girdiğinizde hani geri dönmek istiyorsunuz, orada neler yapmanız gerektiğini ve onun gibi daha e, birkaç bölüm daha var. Onlar da size sürpriz olsun. Videoda sadece bu bilinçaltının sizi ne kadar etkilediğinden söz etmek istedim. Herhangi bir sorun olursa linkle ilgili Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. E, linkte problem olduğunda zaten e, bir kolay bir zorluk çıkacağını zannetmiyorum. Kolayca ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da videoları dinledikten sonra, hipnotik telkinlerden sonra e, lütfen bana iletin, yazın ki bunu da ben ne kadar faydalı olduğunu ya da olmadığını görebileyim. Neden olmadığını da birlikte tartışır konuşuruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.